Netice itibariyle Yargıtay beklenecek dendi. Biz de Yargıtay'ı bekledik. Sayın Genel Başkanımızın açıklaması vardı. Yargıtay'ın kararına saygı göstereceğiz. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Sayın Genel Başkanı elbette ki üst mahkemenin kararına saygı göstereceğiz diyorsa biz buna inanıyoruz, saygı gösterecektir. Yargıtay kararı çıktıktan sonra Sayın Genel Başkan eleştirdi ama dedi ki biz bu mahkeme kararına uyacağız. Şimdi Sayın Genel Başkan diyor ki biz 19 Temmuz'daki, 19 Haziran'daki bu kurultayı tanımıyoruz diyor. Kurultayı 19 Haziran'daki kurultayı tanımamak mahkeme kararını tanımamaktır. Neden mi? Çünkü mahkeme dedi ki bir çağrı heyeti oluşturulacak ve bu çağrı heyeti şu isimlerden olacak ve bu çağrı heyeti kurultayı yapmakla mükelleftir. Kurultayı yapmakla mükellef olan çağrı heyeti de 19 Haziran'ı işaret etti.